Sizin Facebook'ta bir şeyiniz mi var? Sizin yeriniz mi var? Evet. <laughs> Bakın ne <ediyor. gülüyor> Çok yakın takip. gibi Milyo, Binlerce insan seyrediyor. Yüz, binlerce. Ee, Kevser adlı arkadaşımızın Facebook adlı paylaşım sitesinde ki profilinde Devrimi İran devriminin İran devriminin lideri Ayetullah Hümeyn'in fotoğrafları yer alıyor. Doğru mu? Bir tane fotoğrafı var evet. Niye? İran yani şey Hümeyn'i severim. Saygı duyuyorum. Ama o Şii Şii olabilir yani. Hümeyni'nin nesini seviyorsunuz? Hümeyni'nin nesini seviyorum? Bir kere Şii olması önemli değil. Benim için Müslüman hı hı. biri. Ee, ve saygı duyuyorum yani. Hümeyni'yi seviyorum. Yani. Ama mesela İran'da bir baskı rejimi var. Baskı rejimi... İran'daki rejimi ben desteklemiyorum kesinlikle. Ama kurucu Hümeyni. Ama e, yani Hümeyni'nin aynı görüşlere sahip olması anlamına gelmez bu. Ben Hümeyni'yi seviyorum şahsen. <laughs> Sen seviyorsun Hümeyni'yi Tabii ki. Seviyorum. Bakın e, ben de bunlar için e, bu arkadaşlar soruyorum. Peki mesela Atatürk'ü seviyor musun? Atatürk'ü seviyor muyum? E, Hümeyi hiç düşünmeden seviyorum dedin. Atatürk'ün... Atatürk'ü sevmemi hakkı var mı Türkiye Cumhuriyeti? Tabii bir sürü insan sevmediğini söylüyor sağda solda yani. Okey. Yani başıma bir iş gelmeyecekse <laughs> ben sevmiyorum. Niye? Yani başıma bir iş gelirse sizden bilirim ona göre. Niye sevmiyorsunuz? Yani, e, yani Atatürk... bu ülkeyi kurtarmış olması, bu ülkede... Çünkü Atatürk'ün e, yetkiyi padişahtan e, alırken, saraydan alırken laik bir cumhuriyet kurmak için aldığını düşünmüyorum. Halk e, o zaman İslami değerler için savaştı. Nitekim Kurtuluş Savaşı'nın başlaması da Kahramanmaraş'ta Fransız askerlerinin... ...Nene Hatun'un başörtüsüne... ...uzanmasıyla olmuştur değil mi? Maraş'ta Erzurum'u birbirine karıştırdım. Ma Maraş'ta bir değil Maraş. miydi? <laughs> Her neyse Maraş'ta Fransız askerleri... ...bir kadının örtüsüne saldırıyor... ...bize öğretilen ve... E, suç İmam... ...buna karşı ilk ateşi açıyor... ...böylelikle Kurtuluş Savaşı... ...başlıyor. Sonuçta cepheye... ...cephanelik taşıyan kadınlar... ...o zamanın insanlarını, o zamanın... Ee, sosyolojik e, yapısını incelerseniz hep Müslüman insanlar. Ama daha sonrasında bir şapka devrimi yapılıyor. Bu ülkenin Kurtuluş Savaşı'nı dedi. örgütleyen e, bir adamı niye Hümeyni kadar sevmediğini doğrusu merak ettim yani, ben. Eğer savaşını Atatürk olmasaydı belki de bugün burada e, İngilizler vardı, Fransızlar yani İngilizler vardı. Belki benim dinle daha geniş olacaktı zaten. Uh -huh. Mesele bu yani. İnsanlar bana Atatürkçülük adına zulmediyorlarsa benden Atatürk'ü sevmemi bekleyemezsiniz. Değil mi? Yani bir insanın ismi üzerinden ideolojik bir kurgu oluşturulmaya çalışıldığı için yani. böyle oluyor. Yani Atatürkçü müsün sorusu aynı zamanda şunları dedi. Atatürkçü de müsün diye sormadım. Atatürk'ü seviyor musun diye sordum. O başka bir şey. Onu biliyoruz. Yani hani bu ülkede yaşayanlar hani şöyle bir tercihin. Ya mesela bu ülkeyi düşmanlarda arındırmasını en azından bir millet biliyor mu? İyi bir asker olduğunu biliyoruz. Yani bu bu bir gerçek iyi bir asker evet. E bugün e, sizin savunduğunuz özgürlükçü, cumhuriyet cumhuriyeti kuran yani işte sizin iradenizin, bu, bu ama sizin tek temsil ettiğiniz bugün. iradenin bugün iktidar olmasına olanak veren rejim Kur'an Değil mi? Yani benim te, benim. Ee, te, ...benim fikirlerimi... ...benim fikirlerimi şey savunacak... ...bir parti kurulamaz Türkiye'de. Zaten bu yasak. Kaldı ki benim fikirlerimi herhangi bir parti... ...savunmaya başladığı zaman parti kapatılır. Dolayısıyla insanlar... E, ...bu ülkede insanlardan kastım... E, ...yani insanların bir kısmı Müslümanlar... ...haklarını elde etmek için... E, ...gece gündüz çabalarlar... ...ve birileri gelir o e, parlamentonun... ...o... E, Azıcık bir özgürlük tanımlamasına bile tahammül edemeyerek Atatürk adına, yok Cumhuriyetçilik ya da Demokrasi adına ne adına olursa olsun özgürlüklerimizi elimizden alır. Dolayısıyla bizim bu sistemle, yani bizden kastım kendi fikirlerimi söylüyorum yine, barışık olmamızı bekleyemezsiniz yani. Peki Gayet. sizin yaşamak istediğiniz ideal düzen nedir? Ben bunu merak ediyorum. Yani Hümeyni'yi tek kalemde seviyorum deyip de Atatürk'ü sevmiyorum diyorsunuz. Yani yaşamak istediğiniz ideal düzen nasıl bir düzendir acaba? Bana mı e, tabii ki size Hani ben e, tamamıyla özgür olduğum e, hak ve hürriyetlerimin kısıtlanmadığı bir sistem istiyorum. Mesela siz nasıl ki e, başörtülü bir hakim hanımdan rahatsız olacağınızı söylüyorsunuz? Ben sizin mesela bu fikrinizin temelde e, Atatürk tarafından kurulan Cumhuriyet e, cumhuriyette bizlerin hep e, tehdit olarak e, sizlere sunulmasından kaynaklandığını düşünüyorum. Yani bu cumhuriyet ya da bu Hayır, ondan sistem ayakta durmak için İslami değerler ve haliyle. Sizin sürekli demedi. biz siz demenizden kaynaklanıyor bu. Çünkü siz, siz hiç kullanmadınız mı? Ama ben siz size sürekli... ne diye hitap edeceğim? Hayır sürekli biz siz biz Sen siz diyorsunuz. Sen mi dememi bekliyorsunuz? Hayır yani Pardon. bu, bu biz siz de yani siz İslami inançları sizin tarzınızda yaşamayan ve sizin gibi algılamayan insanları bu İslami inançları algılam veya hiç algılamayan sizin gibi değil, hiç algılamayan insanları siz de bunu siz farklı diye görüyorum. Farklı ben Hangi zamiri kullanmak e, Siz dediniz, siz ben, ben, yoksa evet, deminden beri sana adım da hitap ediyorum. Yani ben deminden beri adını da de. hitap ediyorum sana ama Pardon. sen sen Recep Tayyip Erdoğan ve başkaları siz onlar biz onlar biz onlar dediğiniz zaman kendimi kötü hissediyorum ve Böyle düşünen yani beni kendinden görmeyen, beni sadece bir vatandaş olarak değil Müslüman olmayan biri olarak algılaması muhtemel birinden ülken çok hayır. normal. Yok kesinlikle hayır ben sizin yine şimdi siz diyorum çünkü Fatih Bey. Yok şunu şurada kim e, e, yani yani Fatih, Fatih abi inancı. e, ne olduğu benim hiç. E, yani işin açıkçası umurumda değil. Beni ilgilendirmiyor. Benim ilgi alanım değil çünkü. Kişi istediği dine ya da sahip olur ya da olmaz ya da dinsizdir. Bu benim size ikinci sınıf vatandaş muamelesi yapacağım, yapabileceğim anlamına gelmez. Ama siz, şimdi siz diyorum Fatih Bey olarak, başörtülü bir hakimden rahatsız olduğunuzu söylüyorsunuz. Ön olur ee, diye rahatsız ee, Tabii ki ön yargılarınızın temelinde e, bu 85 yıldır yürütülen e, laik sistemin, dayatmalarının olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz hiçbir zaman özgür olamadık. Hiçbir zaman kendimizi ifade edemedik. Siz hiçbir zaman e, başörtülü bir hakim tarafından yargılanmadınız. Dolayısıyla e, bu şekilde düşünüyor olmanız senin, dolayı dolayı senin Evet. Cumhuriyet miyim de e, cumhuriyeti çok benimsemediğini anlıyorum sözlerinden. Hayır, cumhuriyeti benimsiyorum. Rejimden istediğinde yani senin neyi, üniversiteye gitmen, kamusal alanda görev yapman dışında ne eksiğin var mesela? Bunun dışında neler olmalı? Bundan daha başka ne eksiği olabilir ki? Hayır, bunlar olduktan evet. sonra ne olacak? Bu kadar. Ben başörtümle birlikte sosyal hayatta var olmak istiyorum. Biz bir varoluş mücadelesi veriyoruz.